Lütfen. E, yerel seçimlerde ittifak söz konusu dediniz. İşte Diyarbakır'da benim sorum şu olacaktı. Tek adayla mı çıkacaksınız yoksa bir
Bulunan şehirlerde bulunan sorunları, problemleri yerinde tespit ediyorlar. Ve mecliste bu sorunların nasıl çözülebileceğine dair önerilerde, katkılarda bulunuyorlar. Bugün de aramızda İstanbul Milletvekilimiz Mustafa Kaya Beyefendi bulunmaktadır.
Tabii bir seçimi atlattık. Bu seçimle beraber on dört Mayıs seçimin sonuçlarıyla beraber ikinci tura kaldı ve netice itibariyle bugün Türkiye'de insanlarımız bir önceki yönetimin tekrar yola devam etmesi yönünde bir irade kullandı. on dört Mayıs'tan önce dile getirdiğimiz, ortaya koyduğumuz eleştiriler neyse bu eleştirilerin on dört Mayıs sonrasında hatta iktidar tarafından da teyit edildiği bir süreç yaşıyoruz. Ee, kararımız bu seçimlere yalnız başımıza girebilmek. Şunu söylüyorum, kurumları tamamen zedeleyen, kurumları tamamen, e, işte, e, yanlışın tarafı olarak ifade eden yaklaşımları doğru bulmadığımızı ama kurumlar içerisinde yanlış yapanlar varsa da bunlar için de hukuk devleti kuralları neyi işletmesi gerekiyorsa onun işlemesi gerektiğini ifade etmek istiyorum.
genel düşüncenizi alayım.
Şimdi, e, büyük şehirlerde, e, çok daha farklı olanaklar, imkanlar olduğu için orada farklı siyasi partilere olan, e, seçilen insanlar, belediye başkanları kendi ayaklarının üzerinde durabilecekleri formülleri geliştirebiliyorlar. Üzücü bu, maalesef üzücü. Bizim belediye başkanlarımızın bazılarını özel böyle hani belli bir sürecin içerisine sokarak onları iş yapamaz noktaya getirip onların İller Bankası'ndan alacağı haklara varana kadar onları, e, böyle bir, e, sorgulayan anlayış maalesef, e, o süreçlerde belediye başkanlarının parti değişmelerine sebep oldu. Biz Diyarbakır'da da, Türkiye'nin tamamında da ilkeyi ifade ediyorum. Bu bizim diğer siyasi partilerle dirsek teması kurmayacağımız anlamına gelmiyor. Genel Başkanımızın ifadesi de bu. Biz diğer siyasi partilerle de dirsek teması kurabiliriz ama sonuç itibariyle tek başımıza girmek, yani Gelecek Partisi ile olan süreci anlattım. Tek başımıza girmek üzere bir ilke kararımız var. Ee, ve kendi logomuzla gireceğiz. Bunu hedefliyoruz. Bu noktada gayret ediyoruz.